Herkese merhabalar. Bir günde boya sistemlerinden Yılmaz ben. Bugün Tuzla civarında Teoman Bey'in ailesi için ekrana geldi. Selam olsun ona da. Ailesi için bir boya yenileme çalışması yapıyoruz. Villamız birçok villanın bir araya geldiği bir konsept, bir projeden oluşuyor. Ve güzel bir yer. Zaten bahçeli evleri eskiden beri severim böyle. Apartman yaşantısı bilmiyorum. Çok bana hitap etmiyor. Belki de doğayı sevmekten dolayıdır bu. Ya da doğayı da iç içe olmaktan dolayı her ne kadar yapamasak bile. E, bu anlamda konumuza dönelim. Bu villamızda e, kısmi bir boya yenileme çalışması yapılıyor. E, bir odada mobilya değişimi olacağı için e, boyanın belli yerlerinde glotonik macundan kaynaklı boya kavlamaları var. E, ekranda görüyorsunuz. Belli bir zaman içerisinde bu duvarların nemini sağlayamadığımız zaman ya da dış etkenlerden kaynaklı bir boya döküntüleri oluşabiliyor. E, biz bugün burayı yapacağız. Adem Usta işi devraldı. E, gün içerisinde e, güzel bir renge boyayacağız. Rüzgar seksendi yanılmıyorsam, mavi bir renk. Ama güzel bir mavi renk. İş bitiminde bakalım neler yapmışım, sizlerle paylaşacağız. Şimdiden